Herkese yeni bir videodan merhabalar. Yine bugün bir sabah çamaşırla başladım. Sabah kalktığımda çamaşırlarımı atıp yıkamıştım. Şimdi de çıkmış, onları serelim.
Şimdi kek yapımına başladım. HAVUÇLU, tarçınlı, cevizli bir kek yapacağız beraber. Normal bir kek tarifi. Hani öyle esnadan bir tarif yok. 1,5 su bardağı şeker kullandım bu tarifte. 3 tane de yumurta kullandım.
Bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağ, yani zeytinyağı. Şimdi bir tane şekerli vanilin ve bir tane de kabartma tozu kullanıyorum. Unumu ve kabartma tozumu, şekerli vanilimi meleyerek keklerde kullanıyorum ben. Ununu göz kararı kullandım. Yani kek kıvamına gelene kadar unumu kullandım. Unu da falan çok fazla bir göz kararı kullandım. Kekimi çok böyle koyu yapmıyorum. Biraz böyle cıvık kalıyor. Böyle yapıldığı zaman kek daha güzel kabarıyor ve puf puf oluyor. 2 tane havuç rendeledim ve suyunu sıktım. Havuçlarımı ekliyorum. Şimdi bir çay kaşığı kadar tarçın koydum. İstediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Tarçını seviyorsanız arttırıp azaltabilirsiniz. 3-4 tane de cevizimi dövdüm. Cevizimi ilave ettim. Şimdi tüm malzemelerini güzelce karıştırıyorum. Bu arada kek kalıbımı da tereyağla yağladım. Birazcık da un serptim. Biraz daha un istiyor. Çünkü çok cıvık oldu. Birkaç kaşık daha un koydum.
Kekimin kıvamı tam da bu şekilde. Ne koyu ne de çok cıvık. Bu şekilde yapıldığında kekim çok güzel ve lezzetli oluyor. Kalıbından da çok güzel çıkıyor. Zaten kalıbımı da yağlamıştım. Gördüğünüz gibi tereyağla yağladım. Birazcık da un serptim. Bu şekilde çok kolay çıkıyor. Fırından çıkartır çıkartmaz birkaç dakika kadar ilk sıcaklığını çıkmasını bekliyorum. Daha sonra da hiç beklemeden direkt kalıbımdan kekimi çıkartıyorum. Kekim fırından çıktı. Görüntüsü bu şekilde. Şimdi hiç bekletmeden çıkartacağım. Evet, şimdi hiçbir şekilde kesme falan yapmıyorum. Gördüğünüz gibi direkt çıktı kalıptan. Çok da güzel görünüyor. İnşallah tadı da lezzetlidir. Birazcık da yakından çekmek istedim. Bakın böyle puf puf, çok yumuşak, çok da güzel kabarmış. Kekim bu şekilde çıktı. Dediğim gibi kek kalıbınıza güzelce yağlarsanız kalıptan çok da güzel çıkıyor. Üstüne pudra şekeri koyacaktım. Ama pudra şekeri çok tatlı olduğundan Hindistan ceviziyle birazcık süslemek istedim. Birazcık renk katsın. Bu şekilde kekim tamam. Evet, bugünlük de videom bu şekildeydi. Sizinle beraber kek yaptık. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.